Merhabalar herkese, Tuncay Sevindik ben. Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki YouTube kanalımda portföyümde bulunan tüm dairelerin ayrıntılı çekimlerini sizlerle paylaşıyorum. Yine fırsat niteliğinde kabul edilebilecek 3+1 dairemizin tanıtımındayız. Samsun'dayız, Atakum'dayız, İstiklal Mahallesi'ndeyiz. En üst katta, 4. katta yatay mimari özelliklerle inşa edilmiş sıfır dairemizin tanıtımını yapacağım. Fiyatımız çok iyi. 150 metrekare dairemiz net kullanım alanı sunuyor ve 3 milyon 200 bin TL fiyatımız var. Salon mutfak birbirinden ayrı. Sizi hiç bekletmeden hemen dairemizin tanıtımına geçiyorum. Ama öncesinde lütfen kanala abone olmayı, beğenilerinizle, yorumlarınızla bize destek olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Evet, dairemizin girişindeyiz, giriş kapısındayız. Her katta 3 dairemiz var bu apartmanda. Biz 4. kattayız. En üst katta asansörümüz var, otoparkımız var. 3+1 dairemiz. Şöyle girişimizden başlayalım. Hemen girişte iki kapaklı, sürgülü kapaklı şık bir vestiyerimiz var. Buradan hemen çıktığımız zaman da mutfağımıza doğru geçiyoruz. Oldukça şık, parlak lake kapılarımız burada mevcut. Mutfak alanımız kare formunda, kahvaltı masanızı sığdırabileceğiniz genişlikte, oldukça şık, yeterli miktarda depolama dolap alanımızın da olduğu güzel bir mutfak. Hemen buradan salonumuza geçelim. Hatta salona geçmeden balkonumuza devam edelim. Ana balkonumuzu gösterelim sizlere. Balkonumuz oldukça yeterli bir alan sağlıyor. Alaturka Kule'ye komşu lokasyondayız. Hemen yukarıda Alaturka Kule'yi görebilirsiniz. Bu aşağı tarafta da otopark alanımız var. Hem burada hem de binanın ön cephesinde. Önümüz açık. Tamamen yeni yapılaşmanın, yeni dairelerin olduğu bir bölge burası. Burada daireler hep 4 katlıdır. Yatay mimari özelliklere sahip. Bizim binamız da 4 katlı. Oldukça şık, oldukça güzel. Fiyatı da oldukça güzel bir daire burası. Balkonunuzu cam balkonla kapattıktan sonra balkon mobilyalarınızı da kolaylıkla sığdırabileceğiniz kullanışlı bir balkon burası. Hem salondan hem de mutfaktan balkona geçişimiz var. Şöyle mutfağımıza tekrardan Geçtikten sonra giriş holümüz ve buradan salonumuza doğru ilerleyelim. Dairemiz 150 metrekare net kullanım alanı sunuyor sizlere. 3+1 salon mutfak ayrı. 2 tane balkonumuz var. Bir tanesi ana balkon, bir tanesi de yatak odasında ki balkon olmak üzere. Çamaşır makinesi alanımız var. Ebeveyn banyomuz var. Alaturka tuvaletimiz var. 3 milyon 200 bin lira 9 Şubat 2024 tarihi itibariyle bu dairemizin güncel ilan fiyatı. Dairemizin tamamını gezeceğiz. Binamız 3 yaşında, daire 0, daire hiç kullanılmadı. Zaten oldukça yani kirli, şöyle görüyorsunuzdur. Şöyle dairenin çok sıkı bir temizliğe ihtiyacı var. Buradan da bizim izleyicilerimize sözümüz olsun. Eğer YouTube videomuzdan bu daireyi almak sizlere nasip olursa dairenizin inşaat temizliğini de ben yaptıracağım. Buradan sizlere sözüm olsun diyorum ve odalarımıza doğru geçiş yapıyorum. Burada bir alaturka tuvalet alanımız var. Antrasit renkli, şık ıslak zeminlerimiz var burada. Odalar oldukça geniş. Dikdörtgen formunda 18-20 metrekare gerçekten geniş odalarımız var. Geldiğinizde sizler de göreceksiniz. Yine odalarımızın kapıları da beyaz, parlak lake. Oldukça şık, oldukça güzel kapılar. Burada bir çamaşır makinesi alanımız var. Burayı dilerseniz dolap yaptırıp kapatabilirsiniz de. Yine üst tarafı da sizlere oldukça güzel depolama alanı sunuyor. Böyle evlerde bu depolama alanları gerçekten hayat kurtarır nitelikte. İkinci odamız da yine yaklaşık 18-20 metrekare civarında dikdörtgen formunda inşa edilmiş misafir odası olarak, çocuk odası olarak ya da çalışma odası olarak kullanılabilecek bir alan. Evet, ana banyo tuvaletimizdeyiz. Işık olmadığı için çok net gösteremiyorum belki sizlere ama detaylar gözüküyordur diye tahmin ediyorum. Metraj olarak gayet güzel, malzeme kalitesi olarak da bu fiyata müteahhit kullanabileceği bana göre en iyi malzemeyi kullanmış. Şu anda biliyorsunuz ki yeni inşaatlarda 13.000 TL metrekare inşaat maliyet fiyatı 13.000 14.000 TL aralığında değişiyor. Yani yaklaşık 160-170 metrekare bir daireyi inşa etmek bile arsa payıyla beraber neredeyse bu dairenin satış fiyatının maliyetine denk geliyor. Yani bu dairemiz toprak sahibinden satılık, müteahhitten satılık değil. O yüzden de fiyatı bu noktalarda sunabiliyoruz sizlere. Yatak odasındayız şu anda.
Oldukça geniş sayılabilecek bir alanımız var. Az önce ikinci balkonumuzu gösterdim. Şöyle ters açıdan da bir kere göstermek istiyorum. Herhangi bir kolon giriş, kiriş, çıkıntı vesaire bir şey olmadığı için hani altı kapaklı gardırobunuzu rahatlıkla sığdırabileceğiniz düz bir duvarımız burada mevcut. Yatak başlığınızı da buraya atarsanız gayet keyifli, kullanışlı bir alan olur. Ebeveyn banyomuz da var. Ebeveyn banyosu alanımızı da sizlere göstermek istiyorum. Yine şık antrasit renkli ıslak zeminler kullanılmış. Ben bu tür ıslak zeminleri seviyorum. Daireye güzel bir şıklık katıyor, güzel bir kalite katıyor işin açıkçası. Evet, şimdi artık dairenin son odasındaydık. Şöyle ikinci balkonumuzu, yatak odası balkonumuzu bir kere daha gösterelim. Ve tersten dolaşarak evin tanıtımını tekrarlayıp artık yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. 3.200.000 TL dairemizin 9 Şubat itibariyle ilan fiyatı. 3+1 150 metrekare net kullanım alanı sunuyor. 4. katta dairemiz. Her katta 3 daire var. 2 balkonumuz var. Ebeveyn banyomuz var. Alaturka tuvaletimiz var. Dairemiz kat mülkiyetli. İskanı alınmış durumda. Kredi problemi yok. Toprak sahiplerimizin dairesi olduğu için tamamına kredi çekebilme, kredi kullanabilme imkanınız var. Yani bu tamamına kredi kullanabilme ne demek? Eksperin gelip görüp dairenin ekspertizini yaptıktan sonra bankaya ilettiği rakam neyse, örnek veriyorum 3 milyon TL bu dairenin ederi. Bankanız sizin kredi notunuza da baktıktan sonra evet 3 milyon TL'nin işte atıyorum 2 milyon TL'sine kredi imkanı sunarsa bu dairenin 2 milyonuna kredi kullanabilirsiniz. Bu kredi detaylarını lütfen bankanızla görüşün. Çünkü her bankanın kredi kullanım tercihleri ve seçenekleri sürekli değişiyor. Yani biz artık takip edemiyoruz.
Sürekli bir değişim var. Oranlar sürekli değişiyor. Şartnameler sürekli değişiyor. Dolayısıyla hani bugün burada size sunduğum bilgi yarın geçerliliğini yitirebilir. O yüzden en doğru bilgiyi, kredi kullanım detaylarıyla ilgili en doğru bilgiyi edinebilmek adına alacağınız dairenin, almayı planlamış olduğunuz dairenin tapusuyla beraber banka şubenize gidip ne kadar kredi kullanabileceğinizin detaylarını rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bu dairemizde de herhangi bir kredi kullanım limitimiz yok. Bankanızın size verdiği ölçüde ve oranda kredi kullanabilme imkanınız bu dairemiz için var. Oldukça şık 3 milyon 200 bin TL'ye Samsun'da, Atakum'da 4. kat kat mülkiyetli 0-150 metrekare net kullanım alanı sağlayan dairemizi satışa çıktık. Açıklama kısmına dairenin ilan linkini de bırakıyorum. Genel özelliklerini anlattım. Şu anda söyleyebileceğim bu daireyle ilgili daha farklı bir bilgi yok. Yine sizin sormak istediğiniz konular, sorular olursa aşağıda telefon numaralarım çıkıyor. Yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz ya da beni mesai saatleri içinde arayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş kapanışımıza geçelim. İyi günler diliyorum. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Dairemizin tanıtımını yaptık. Gerçekten fiyatımız doğru bir fiyat. 3 milyon 200 bin TL. Bugün 9 Şubat 2024 tarihi. İlan fiyatlarımız zaman içerisinde güncellenebiliyor. Aşağılarda çıkan telefon numaralarımdan dairelerimizle ilgili güncel fiyatları, detayları ve yer gösterim randevuları için dilediğiniz zaman beni arayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Tuncay.sevindik Remax Kuzey Instagram sayfamda da portföylerin kısa videolarını ve görsellerini paylaşıyorum. İlan linklerini de orada bulabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmında bu dairenin ilan linkini de bırakıyorum. Görüşmek dileğiyle. Çok iyi bakın kendinize.